YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok tatlı çıtı pıtı bir zarif modelin örneğin yapımını anlatacağım sizlere. Çok da kolay bir yapımı var. Düz renk ve desenli tülbentlerinize bu modeli istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bugün limon sarısı tonunda bir tülbentim var arkadaşlar şu anda elimde. Onun kenarına bu üç rengimle kombin yaptım. Koyu pembe, açık pembe ve sarı rengim arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle yakışır diye düşündüm. Uyumlu olup olmayacağını videoda göreceğiz. Hem de modelimizde göreceğiz arkadaşlar. Gece çekimi yaptığım için tam renkler belli olmayabilir. Şöyle göstereyim. Lilac markasının 729 numaralı ipini ben çimenim için kullanacağım bugünkü videomda. Dilerseniz beraber başlayalım. 22 numara bir tığım var. Şöyle ben birazcık önceden başlamıştım arkadaşlar. Evet, tabii ki modelimiz bu kadar değil. Üstüne renkli iplerimize çiçeklerini de yapacağız ama başlangıcını söylemek istiyorum. Başlangıçta ben çimeni için 2, 4, 6, 7 tane şöyle ara kullandım. Burada da 7 ya da 8 tane ara kullanacağım. Yine tekrardan modelimin bu taban kısmını, yaprak kısmını oluşturacağım. Başlangıç için arkadaşlar trabzan çekip başlayacağız. Her zaman olduğu gibi şu klasik çimen birçoğunuz oya yapıyorsanız biliyorsunuzdur. Eğer yeni oya yapmaya başladıysanız da öğrenmiş olun. Şu arkadaşlar tığ oyalarında klasik çimendir. Birçok yazmada da kullanılır bu teknik. Şunu bir yapayım. Şimdi trabzan ile başlayacağız arkadaşlar. Sıfırdan başlangıcını anlatıyorum ben size. Başını bir kez alıp yandaki tığ battısına batıyorum. Trabzan ile başlıyorum bu şekilde. Şimdi trabzanımı yaptım. Tepesine 4 tane zincir çekiyorum. Aradan girip kapatıyorum. Bir tomurcuk yaptım. Bir kez başını aldım. Yandaki tığ battısına battım. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aradan girip kapattım. Bir kez başını aldım. Yandaki tığ battısına battım. 2 ve 2 çektim. Yine tepesine 4 adet zincir çekip şu ara noktadan, bakın şu kısımdan giriyorum. Bir kez başını alıp sırada gelen tığ battısının içinden girip bakın bu şekilde trabzanımı yapıyorum. Şu anda da görüyorsunuz. 4 adet tepe noktaya böyle zincir çekip şuradaki aradan giriyorum. Bir kez başını aldım. Yandaki tığ battısına battım. 2 2 çektim. Yine 4 zincir aradan girip kapattım. Şimdi sayacağım. Şuradan itibaren sayıyorum. 2, 4, 6, 8 tane olmuş bile arkadaşlar. 8 tane benim için yeterli. Ben sık yapmak istedim arasını. Siz seyrek yapmak isterseniz 10-15 tane falan yapabilirsiniz.
Şimdi 8 adet ara verdikten sonra bir zincir çektim. Bir kez başını dolayıp yandaki tığ battısına battım. 2 ve 2 çekiyorum bakın. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Bu tığ battısının başı boş kalacak. Bir kez doladım, yandaki tığ battısına yine batıyorum. 2 ve 2 çekiyorum. Bakın 2 tane. Şöyle arada bir tane boş tığ battısı oldu. Üzerine 6 adet zincir çekiyorum. Oyamın ters yönünü diğer tarafını döndüm. Şuradaki boş trabzan tepesine bir sık iğnesi ile batıyorum. Bir zincir çekip oyamın ön yüzüne dönüyorum. Şimdi bir kez başını aldım. Buradaki yapmış olduğum 6 zincirlik yuvanın içinden girdim. 2 ve 2 çektim. Bakın trabzan yaptım. Yaprak yapacağım şu anda. Bir kez başını doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 ilmek, sonra 2 ilmek çektim. Tekrar başını 2 kez doluyorum. Tekrar yuvaya girip 2, 2, 2 çektim. Tekrar 2 kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bakın yaprak formu oluşturmaya çalışıyoruz. Bir kez daha doladım. Başını 2 kez. Yani 2 kez doladım yine. Tekrar batıp bu sefer önce biraz uzatarak yapıyorum bunu. Çünkü tepeye kadar benim ulaşmam gerekiyor yaprak formu içinde. Görüyorsunuz şu anda. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim ben. Şu kısımdan giriyorum son trabzanımın arasından. Buraya şimdi sık iğnesi yapacağım. 2, 3, 4, bakın aşağı kadar 5, 6, 7 ve 8. 8 sık iğnesi benim işimi görür. Şuradaki yuvaya da batıyorum. Kapatıyorum. Şöyle yaprak formu benim oluştu. Birazcık daha kamera açımızı yakınlaştıralım. Şimdi 10 tane zincir çekeceğim yuvam için. 1, 2, 3, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Bir daha 10 zincir çektim. Tekrar batıyorum. 2 tane çiçek yuvası oluşturdum. Hemen şu trabzanımın da arkadaşlar önünden girip çimen kısmına geçeceğim. Önünden girdim. Bir zincir çekiyorum. Artık çimen kısmımı yapmaya devam edeceğim. Çünkü çiçeğimin yapraklarını falan taban kısmını oluşturdum. Başını bir kez alıp sırada gelen tığ battımın içinden giriyorum. 2, 2 çektim. Tepeye 4 zincir çekiyorduk. Aradan trabzanımızın önünden girip kapatıyoruz. Bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısına batıp 2, 2 çektim. 1, 2 zincir, 4 zincir pardon. Yine aradan girip kapatıyorum. Bir kez dolayıp yandaki tığ battısına batıyorum. Bu şekilde Aramı veriyorum. Ben 8 tane ara vermek istiyorum. Dediğim gibi 8, 9, 10, 11 ne kadar canınız isterse o kadar ara verebilirsiniz. Bu bizim zaten klasik çimen tekniğimiz hanımlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım modelimi beğenirsiniz. Şu ara noktadan girip kapattım. Arkadaşlar şöyle böyle tülbentimin rengi daha çok belli oldu sanki. Bu şekilde devam ediyorum. Ben burada bırakmak istiyorum. Zaten iki tane yaptım size anlatmak için. Hatta bu tülbentin kenarına yakışırsa böyle devam ederim. Bitince de size gösteririm diye düşünüyorum inşallah. Yani Allah nasip ederse. Bu şekilde yaptım. Şimdi şuradaki karışık gibi duran kısımlara çiçeklerimizi yapacağız. Ben şu renklerimi alıyorum. Hatta şuraya kamera arkasında bir tane daha yapayım. Arkadaşlar kamera arkasında ben bir tane daha yaptım. 3 rengimizi tam anlamıyla kombinini görebilmek adına hemen başlamak istiyorum. Şu pembe rengimle başlayacağım. Tabii ki buraları çok kolay arkadaşlar. Koparmalı bir model ama çok basit. Yani bence bu üst kısmını 2 saatte bitirirsiniz. Altını da 1,5 günde bitirseniz elinizden 1-2 güne bu model çıkabilir. Kolay bir yapım var çünkü. Şimdi şu ilk aradan, ilk yuvadan giriyorum ben. İlkinin içinden düzeltip düzgünce girdim. 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şu ipimi sonra keseceğim. 6 tane zincir çektim. Tığım takıldı, evet. Bunu kapatıyorum dibine. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. Bunu da kapatıyorum. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Kapatıyorum. 3 tane bir yuvanın içine 6 zincirlik pirpir yapıyorum. Bakın 3 zincir değil, 6 zincirlik 3 adet. Araya bir zincirle öteki pirpirin yuvanın içine giriyorum. Kapatıyorum. Buna da 3 zincir, pardon <laughs> 6 zincir karıştırdım. Yuvasının içine girip battım. Tekrar 6 zincir. Şöyle yuvasının içine girip battım. Bir tane daha yapıyorum. Çünkü her yuvada 6 adet olması gerekiyor. Bu şekilde bir zincir çekip şöyle kopardım. Şimdi bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Yukarı doğru elimizle düzeltiyoruz pirpirlerini falan. Dilerseniz buraya farklı çiçek de uygulayabilirsiniz. Aklınızda olan bildiğiniz bir çiçek varsa onu da yapabilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. Pembenin tonunu ve sarıyı kombinlemek istedim. İnşallah da uyumlu olur. Şöyle. Bu arada buraları kesip de arkadaşlar şey yapabilirsiniz. İplerinizi böyle buraya böyle sıkıştırabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Yapamadım. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın böyle oluyor. Şimdi bu rengimi de yapayım.
Evet, şimdi. Ya kolay, burası çok kolay. Yani şu anda öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Anlamadığınız bir yer varsa da geriye doğru dönüp şey yapabilirsiniz. Videoyu izleyebilirsiniz. Ama bir beğeninizi rica ediyorum sizden arkadaşlar. Bir ufak beğeni sizden hiçbir şey götürmez. Çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Bakın 6 zincirle buradaki yuvamın içine başladım. Batıyorum, kapatıyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Hemen 6 zincirimden sonra tekrar batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar yuvama girip batıyorum. 3 tane oldu. Bir zincirle yandaki yuvaya girip battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Batıyorum. Diğer yuvadayım şu anda. Yine 6 zincir çekiyorum. Tekrar batıyorum. 3 kez yapıyorduk bu işlemi biliyorsunuz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar kapattım. Bir zincire de böyle ipimi koparttım. Neden elimle kopartıyorum? Çünkü makasım <laughs> yanımda değil. Bakın bu şekilde arkadaşlar çok tatlı oldu. Hemen sarıyla da yapmak istiyorum. Sarıyı da kamera arkasında ben yapıp geleyim. Arkadaşlar modelimi bitirdim. İplerini de yaktım. Böyle size göstermek istiyorum. Çok tatlı. Çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şu an gece çekimi yapıyorum. Işıktan tam net belli olmuyor sanki ama şu an elimde canlı canlı görseniz bence hemen yapmak istersiniz. Yani beğenmeyen de çıkar illaki ama ben çıtı pıtı modelleri çok seviyorum. Sizlerin de sevdiğini biliyorum. O yüzden kesinlikle bu modeli yapmanızı tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz, modelimi beğendiyseniz bir tanecik beğeni yaparsanız ya da yorum yaparsanız çok memnun olurum kızlar. Nasıl model istiyorsanız yorumlara yazın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize geri dönüş yapmaya çalışacağım. Beni Instagram sayfam Tığ Oyalarım'dan takip edebilirsiniz. Yeni bir kanal açtım. Örgü kanalı, ismi Örgü Şenliği. Aşağıya da linkini bırakacağım. O kanalımı da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı kızlar. Hepinizden Allah razı olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.